Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung A50 arka kapak nasıl sökülüyor onu sizinle paylaşacağım. Arka kapağı iyice ısıtıyorsunuz. Isıttıktan sonra şöyle bir yaprakla dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak şu şekilde dikkatli bir şekilde aralayarak elinizdeki aparat dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekir. Yoksa ekran batarya filmleri var. Onlara zarar verebilir. İçeriye fazla daldırmadan arka kapak plastik olduğu için sıkıntı yok. Kırılma riski yok. Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı bu şekilde sökebildik. Evet, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrar kapatmak istediğiniz zaman kenarlara yapıştırarak bu şekilde kapatıyorsunuz. Para lastiğiyle, kauçuklarla kenara donarak bu işlemi tekrar